Ey Türkiye, ey Galatasaraylılar, büyük Galatasaraylılar. Dursun Bey doğruları söylemiyor. Kibar bir ifadeyle gerçekleri söylemiyor. Bunun kanıtını pazartesi günü ortaya koyacağım. Ve sizlerden gelen 4 tane önemli ihbar oldu. Şimdi özellikle sezon başında Galatasaray Kulübü'nden bir anda kombine biletler satışa çıkıyor. Birkaç saat içinde bunlar bir anda tükendi deniliyor ve almak isteyen insanlar, Galatasaray'a gönül verenler, Galatasaray maçlarında takımına maddi manevi destek olmak isteyenler bu biletlere alamıyorlar. Çünkü belli kale arkaları belli kişilere elektronik ortamdan değil el altından verildiği bir gerçek. Çünkü bu biletlerin, yani 55 bin kapasiteli bir stadın biletinin kombinesinin yaklaşık 36 binin bir saat içinde tükenme durumu, böyle bir şey yok. Ve burada birçok Galatasaraylı mağdur oluyor. Çünkü özellikle Ultra Aslan'daki adı altında, ki Ultra Aslan'ı da burada suçlamıyorum, belli taraftar gruplarına kendi lehinize bağırttırmak veya aleyhinize bağırttırmamak veya bir futbolcuyu, göndermek istediğiniz bir futbolcuyu ısıklattırmak, onu kötü göstermek, yuvalatmak ve takımdan dışlanmak adına kullandığınız belli taraftar gruplarınız var. Bir daha söylüyorum. Yönetim kurulunun yakınında olan, yönetim kurulunun bizzat beslediği belli taraftar gruplarını himayeniz altına alıyorsunuz. Karşılığında bunlara bedava kombine veriyorsunuz. İstediğiniz de şu: bir, yönetim kurulunu istifaya davet etmeyeceksin. Yönetim kurulu aleyhine slogan atmayacaksın. Pankartla gelmeyeceksin maça. Tepki göstermeyeceksin ve yöneticilerin işaret ettiği bazı pahalı veya gitmesini istediğiniz oyuncuları top ayağındayken özellikle ısıklatmak adına, yuvalatmak adına, onları sevimsiz göstermek adına kullandığınız belli taraftar grupları var. Bunlara da el altından kombineleri veriyorsunuz. Ve çoğundan paraları almıyorsunuz ve verdiğiniz taraftar gruplarına çok çokar adetli kombinelerden de illegal bir şekilde para kazanıyorsunuz. Yani Dursun Bey'in söyledikleri doğru değil. Bunun kanıtını pazartesi günü ortaya koyacağım. Bu bir. İki, ey Galatasaraylılar, bu konuda mağdur olanlar, Bu konuda muhatap bulamayanlar, Galatasaray'a başvurup herhangi bir bilet veya kombine sezon boyunca, sezon başında, sezon boyunca veya maçlardan önce alamayanlar lütfen aşağıdaki Instagram adresimde direkt bana mesaj atabilirler. Twitter'ımda da yine bana bu mesajları atabilirler. Ellerinde bununla ilgili yazışması olanlar, bununla ilgili ses kaydı olanlar benimle bunları paylaşabilir. Ben de şu anda 4 tane birikmiş var. Burada bir taraftar mağduriyeti var ve bir kötü niyet var. Seyirci maça gitmek isteyen, para verip gitmek isteyen kişiler bu biletleri bulamıyor. Çünkü bu biletler birilerine peşkeş çekilmiş durumda ve bu biletler el altından satılıp paralar bir şekilde 56 milyon euroluk büyük bir sezon içinde 56 milyon euroluk büyük bir vurgundan bahsediliyor.
Şaka mı bu ya?
Bakın 56 milyon euroluk bir vurgun. Hadi bu abartıldı. Bunun 25'i bile olsa bugün 25'te işte Gabriel Sara'nın, Icardi'nin, Mertens'in paralarını kat be kat ödersiniz. Peki bu paralar kimlere gidiyor? Şimdi Dursun Bey afallamış bir vaziyette, rengi benzi atmış bir şekilde konuştu. Muhatap olan veya kara borsacılıkla suçlanan bir de genel sekreter Eray Yazgan var. Eray Yazgan'ın da yazılı açıklamalarını lütfen verelim. Kendisine bağlanmak isterse benim numaramı zaten herkes biliyor. Galatasaray Kulübü'ne yakın olduğum için de hemen bulurlar. Galatasaray Genel Sekreteri Eray Yazgan'ın açıklamaları. Bugüne kadar var olduğu iddia edilen bilet soruşturması ile ilgili İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nden veya İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından herhangi bir şekilde ifade vermeye çağrılmadım. Üstelik sırf bu söylentilerin ne olduğunu anlayabilmek adına gerek emniyet gerekse de savcılık nezdinde hakkımda bir soruşturma olup olmadığını sordum ve bu tip bir soruşturma olması halinde ifade vermeye hazır olduğumu yazılı olarak ilettim. Ancak bu tip bir soruşturma olmadığına dair yanıt aldım. Çıkıp iftiralarla izlenme rakamları peşinde koşanlar yayınlarda bunları da anlatsın. Şunun bilinmesini isterim ki ne görev yaptığım süre boyunca ne öncesinde Galatasaray ismini kullanarak bir kuruş menfaat sağlamadım. Kimseye de göz yummadım. Bu camianın haklarını ahlak sorunu olan insanlara karşı hep savundum. Ömrüm yettikçe diye de savunacağım. Şimdi Galatasaraylılara ve Adnan Aybaba'ya soruyorum. Bir insan sosyal medyadaki bir takım dedikodularla neden Cumhuriyet Başsavcılığına başvurup benim hakkımda bir şikayet var mı yok mu diye sorar.